Uluslararası RE/MAX ağına erişim. Global bağlantılarla sınırları aşın. Sürekli eğitim ve kurumsal destek. Girişimcilik ve takım ruhu. Deneyimli broker desteği. Ofis asistanları ve ilan giriş desteği. Tüm satış sürecinizde yanınızdayız. Teknoloji ve sosyal medya desteği. Masa parası yok. İlanlar için ekstra ücret yok. RE/MAX'te farkı sahada yaşarsınız. Düzenli saha günleriyle hep aktifiz. Bostanlı ve Menemen, size en uygun ofiste yerinizi alın. Ve unutmayın, kapımız her zaman sizlere açık.